Misafirim gelmedi. Tabağı alır mısınız?
Tabii. Sizin künefeyi de söyledi ben. E, on beş dakikaya çıkar çünkü mükemmel şeyler zaman ister.
Bahçede yeriniz var mı?
Aa, ben hemen sizinle ilgileneceğim. Leyla, aa, hoş geldin. Bu ne güzel bir sürpriz.
Asıl bana sürpriz, sen garsonluk mu yapıyorsun burada?
Garsonluk mu? Ne garsonluğu, ne alaka? Aa, <laughs> ee, canım, Veysi, canım gel. Al.
Ne?
Al canım.
Ha.
Al bak, düşürme bunları. Hadi bakalım, hadi.
Evet.
Dikkatli dikkatli. Ay, bizim garsonlardan biri hastalanmış. Ben de benim çalışanlarıma yardım ediyor. Çünkü neden? Hizmet sektöründe asla aksama olmamalı. İyi bir patron ne yapar? İşinin başında olan patrondur, anladın?
Charlie oğlum hadi servis bekliyor bir sürü.
Ee, ortakçım ben seninle ilgileneceğim ortakçım.
Ortak.
İlgilenecek ortakçım ben seninle. Hadi bakalım.
Şimdi yalnız bu e, hareketiniz...
Hadi bakalım Veysi'cim sen de ilgilen. Görüyorsun işte bensiz hiçbir şey yapamıyorlar bunlar.
Sen bugün çok yoğunsun anlaşılan. E ben kaçayım en iyisi.
Keşke kaçmasan.
Tabii akşam seni güzel bir yere götüreyim diyorum. Tabii vaktin varsa.
Güzel bir yere.
Yemeğe.
İki elim yanda olsa yine gelirim ben.
Kanda.
Ay, kanda olsa da gelirim.
İyi, ben seni ararım o zaman.
Leyla, akşamı ben sabırsızlıkla bekleyecek.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. E, evet.
Söyle söyle.
Hı hı. Benim ocakta yemek var. <laughs>
Sevimsiz bir çocuk biraz.
Bana ortak.
O.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.